Evet, Ereğli Ticaret Odası Genel Sekreteri Sayın Murat Karpuzcu ile beraberiz. Efendim öncelikle hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, yeni yerinize taşındınız.
Bütün e, yeni yerimize taşındık. Mayıs'ta başladığımız, geçen sene Mayıs'ta başladığımız inşaatımıza bir haftadır e, iş adamlarımıza, e, iş insanlarımıza, üyelerimize hizmet vermeye devam ediyoruz.
İlk tepkiler nasıldı? Ereğli halkı nasıl buldu yeni yerinizi efendim?
E, gelen üyelerimiz ziyaret amaçlı da gelen oldu, iş amaçlı da gelen oldu. Hepsi mükemmel olduğunu söylediler. Eski binayla karşıla-, karşılaşılamayacak derecede mükemmel olduğunu söylediler. Ee, tabii burada yönetim kurulu başkanımız ve yönetim kurulu üyelerimiz için çok büyük emek geçti. Emeklerine, ellerine sağlık. Burası bizim personel odamız, ee, muhasebe birimimiz. Ee, Ferda Hanım e, ticaret sicil e, servisinde çalışıyor ama muhasebe elemanımız izinli olduğu için şu anda o görev yapıyor. Nilay Hanım ticaret sicil müdürümüz. E, ikinci toplantı salonumuz rezerv oda olarak kullanıyoruz. Aynı anda e, üç toplantının, dört toplantının yapılacağı salonlardan bir tanesi. E, şu anda e, üçüncü katta e, toplantı odalarımızın birisindeyiz. Tabii şeyler devam ettiği için, e, e, projeler devam ettiği için içerisinde ileriki aşamada dolduracağız. E, şu anda bulunduğumuz oda meclis başkanlık odası, meclis başkanımızın e, makam odası. Aynı zamanda e, üyelerimizin, e, iş e, adamlarının gelebileceği, oturabileceği, ziyaret edebileceği ve çalışma yapabileceği bir bölüm burası.
Evet, şu anda nerede bulunuyoruz Murat Bey?
E, şu anda odamızın e, oda meclis salonu. E, yirmi sekiz tane meclis üyemiz var. E, burası toplantı salonu. Ayda bir meclis toplantısını burada gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Neye kadar? Cezai müeyyidelerinin en üst noktaya çıkmasından başlayacak bir denetim başlayacak arkadaşlar. Ha, biz dedik ki esnafımız mağdur olmasın. Ee, uymayan da mağdur olacak. Bu bir tehdit değil. Bu bizim size en son bir bilgilendirmemiz olsun.
Evet sevgili izleyenler, şu anda Ereğli Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Mahmut Özkoç'la beraberiz. Sayın Başkanım merhabalar.
Merhaba.
Hayırlı olsun öncelikle.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Evet, bu hafta mı taşındınız Sayın Başkanım?
Geçen hafta içerisinde taşınma işlemlerimiz bitti. Ee, bu hafta içerisinde işte e, başladık. Pazartesiden itibaren e, tam teşekkül olarak buradayız.
Hı hı.
Bugün e, ilk günümüz diyebiliriz.
Evet, ilk gelen tepkiler nasıl? Ziyaretler oluyordur mutlaka başkanım.
Tabii bugün işte e, Bakkallar Bayiler Odası Başkanımız Cumhur Bey ile beraber fırıncı arkadaşlarla bir istişare toplantısı yaptık. E, zannedersem arkadaşlar da sizi gezdirdi.
Evet.
E, odamızda e, bütün Ereğli'mize hizmet edecek e, şekilde eğitim salonları, toplantı salonları mevcut. Binamız yaklaşık iki bin dört yüz metrekare. E, bir yıl gibi kısa bir süre içerisinde yönetim kurulu arkadaşlarım ve inşaat komisyonundaki arkadaşlarla beraber e, kendi gayretlerimizle, kendi çabamızla yaptık. Zaten arkadaşlar sağ olsun, komisyondaki arkadaşlar, mühendis, mimar arkadaşlar var. Emekleri için onlara da ayrı ayrı burada teşekkür ediyorum. Ereğli'mize güzel bir bina kazandırdığımızı düşünüyorum. Buradan da kamuoyunu bilgilendirmek isterim. Diğer oda, kurumlar bir faaliyet gösterecekleri zaman yakın zamanda üç yüz kişilik bir konferans salonumuzu hizmete açacağız. Aynı şekilde katlarımızda eğitim salonları olabilecek belli büyüklükte salonlarımız var. Bu salonlarımız bütün Ereğli'deki eğitim kurumlarımız olsun, diğer daireler olsun bir ihtiyaçları, kendi üyelerimizin bir iş toplantılarını yapabilecek şekilde bir çalışma yaptık. Güzel bir şey çıktığına inanıyorum. Gelen tepkiler de gayet iyi. Ereğli'mize hayırlı uğurlu olsun.
Peki, teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.